Inktober nedir? Daha önce duydunuz mu? Bu Inktober, Jake Parker adında bir adamın 2009 yılında başlattığı bir challenge. Kendi mürekkep çalışmalarını geliştirmek için yaptığı, kendini zorladığı bir challenge aslında. Ama dünya tarafından çok beğeniliyor ve bu hashtag, Inktober hashtag'i kullanılıyor. Instagram'dan takip ediyorsanız bilirsiniz. Ben 2018'de başladım Inktober etkinliğine. 2019'da da yaptım. Daha sonra Rolentober'a çevirmiştim. Kendi ismimi kullanmıştım ve Instagram'da insanların, yani takip eden beni insanların tavsiye ettiği başlıkları kullanarak listeler oluşturmuştum. Aynı Inktober gibi ama ismine Rolentober demiştik. 2 sene de böyle yaptım. Bakalım bu sene yapar mıyız yapmaz mıyız bilmiyorum ama yaparsak da yine Rolentober olarak devam edecek. Ben size 2019 yılında yaptığım Inktober'ı göstereceğim. Çünkü en beğendiğim, aklımda en çok kalan Inktober'lardan birisi bu aslında. Gördüğünüz gibi kullandığım malzemeleri de koydum. Bazı markerlar, işte fırça kalemler, yine içinde mürekkep var bunun. Zaten mürekkep ana malzememiz ve bir tane de fırça vardı. Fırçayı da böyle daha büyük alanları doldurmak istediğim zaman kullanıyordum. Bir ay boyunca her gün bir konu var ve o konuyla ilgili çizim yapıyorsunuz. Dışarıdan bakıldığı zaman o kadar zor gibi gözükmüyor aslında. Ama ben başladığım zaman ne kadar zor olduğunu anladım. Her gün çizim yapmak ve o konu hakkında bir çizim bulmak gerçekten çok zor. Başlangıcı her zaman eğlenceli ve kolay oluyor genelde ama ortalara doğru çok zorlamaya, sona doğru ise gerçekten insanı çileden çıkarmaya başlayabiliyor. O yüzden ilk başlayanlar Inktober'a bayağı zorlanır, hatta tamamlayamaz çoğu zaman. Bir heyecanla, istekle başlıyor ama sonunu getiremiyor. Inktober'ın hem kendi disiplin sağlamanız konusunda size yardımı oluyor hem de çizimlerinizi geliştirmeye yardımcı oluyor. Ayrıca da daha önce mürekkep çalışmadıysanız farklı bir medyumu, farklı bir araç gereci tanımış oluyorsunuz. Bu açılardan güzel bence. 2019 listesi de buydu. Buraya yazmışım böyle ilginç bir şekilde. Büyükten <laughs> küçüğe doğru. Yazım çok kötüdür genelde. Evet, ilk günümüz Ring konunun başlığı. İlk sene yaptıktan sonra Inktober'ı artık ikinci senede değişik bir şey yapmak istemiştim. Birkaç tane beğendiğim artist vardı. Inktober'da bir hikaye yazıyorlardı. Her günün konusunu bir karakter üzerinden veya birkaç karakter üzerinden devam ettiriyorlardı. Bir günün hikayesi öteki günle bağlantılıydı. En azından karakterler aynıydı. Bu çok hoşuma gidiyordu. O yüzden ben de böyle bir şey yapmak istemiştim. O dönemde de bir yönetmen arkadaşım bir film çekiyordu. Filmin ismi Bozo'ydu. Bu ayıcıkla alakalı bir kısım vardı filmin içinde. Beraber öyle bir filmde çalışıyorduk. Tabii amatör bir filmdi. Benden de bu film için bir animasyon yapmamı istemişti. Tabii ki kendi tanıdığı da yok çizer. Ben de profesyonel değilim. Animasyon çok bilmiyorum. Tabii başka birisine yaptıramıyor çünkü profesyonel animasyon şirketleri çok para istiyor. Bizim de öyle bir bütçemiz yok falan. Böyle kendimiz yani bir passion project gibi, tutku projemiz gibi bir projeydi. Yani Bozo oradan geliyor. Ben buradaki karakteri, yani bu Inktober'da kullandığım Bozo karakterini bu ayıya bakarak tasarlamıştım.
Ve o filmde de kullandık bu ayıyı. Evet, ilk günümüz. Normalde ben size şimdi ekrana da koyacağım onları. Bozo'nun hikayesini yazıyla da yazmıştım. Yani bu çizimi yaptım ve üzerine kağıtla yazılar yazıp onları kesip tek tek yerleştirmiştim ve her güne bir söz ya da bir hikaye, belki geçmiş günle alakalı, belki o günle alakalı veya hiç <laughs> alakasız da olabilir. Çünkü bazen bulamıyordum gerçekten ne yazacağımı. O kadar çok şeyi bir anda yapmanız gerekiyor ki hem karakter tasarlayacaksınız, hem mekan tasarlayacaksınız, hem de bir de işte senaryosu olacak, hikayesi olacak. Bunların hepsini yapmak çok zorlamıştı beni. O yüzden yapabildiğim kadarıyla yapmıştım. Ring konusu, burası bir laboratuvarmış ve orada işte böyle halkalar varmış. Bozo da orayı incelerken bakıyormuş gibi bir kompozisyon düşünmüştüm. Aslında düşündüğüm şey Bozo ile alakalı birbirini takip eden hikayelerden çok her gün bu boss geçmeli bazı oyunlar var ya, Dark Souls gibi ya da Shadow of Colossus gibi. Özellikle Shadow of the Colossus oyunu çok etkilemişti beni. Bozo her gün bir yaratıkla karşılaşıyor ve sonraki gün farklı bir yaratığa gidiyor falan gibi bir hikaye düşünmüştüm. Yani başlangıcı böyleydi en azından. Burada da yine öyle bir yaratık yapmışım karşısına Bozo'nun. Inktober'da şunu da yaşadım tabii ki. Uzaktayken karakteri mesela ayrıntılarını daha az çizip yakındayken işte daha fazla ayrıntılar çizmeliyim. Bunlara da çalışmış oldum aslında. Bu Inktober içerisinde en beğendiğim sayfalardan bir tanesi de buydu. Çünkü Bozo'nun biraz daha arkadan gözüküyor, böyle heroik bir poz verdiği bir çizim aslında. Ve bu çizimin kompozisyonunu da başka bir çizerden almıştım. Şu an ismini hatırlamıyorum ama büyük ihtimal Derek Laufman olabilir. İsmini de doğru okuyor muyum bilmiyorum. Onun işlerinden biriydi diye hatırlıyorum. Farklı bir tabii ki karakter vardı burada ama buna benzer bir kompozisyon kurmuştu. O kompozisyona bakarak çizdiğimi hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Burada gördüğünüz tavşan da aslında Nisan Hakan'a bir göndermeydi. Onun Topşik diye bir tane karakteri var, karikatür karakteri. Ona yaptığım bir aslında göndermeydi. Kendisini de yollamıştım tabii ki ama muhtemelen görmemiştir. Baktığınız zaman aslında burada çizdiğim ayıcık önceki çizdiğim veya sonraki çizdiğimle çok benzemiyor. O karakter bütünlüğünü sağlamak çok zor ve ben zaten ilk defa yaptığım için aşırı zorlanıyordum bunda. Buraya pelerinini asmış kılıcıyla birlikte. Her zaman kullanıyorum kılıç ve pelerin. Bunlar zaten karakterimizin aynı kişi olduğuyla alakalı seyirciye bazı ipuçları veriyor. Bozo'nun yolculuğuna odaklanmışım daha çok. Yani orada Bozo bir yaratıkla dövüştü. Sonra ilerliyoruz. Kar yağan bir yere geliyor. Orada çadır kuruyor falan. Buradaki konumuz neydi? Husky miydi? Ona da bir bakayım. Evet, Husky'ymiş. Husky konusunda tabii burada karakterimiz sahnenin içinde ama konuyla da alakalı olmasını istediğim için bir Husky çizmişim. Onlar Bozo'yu götürüyormuş gibi bir kızakla. Ve Bozo'nun pozları üzerinde sürekli heroik pozlar deniyorum gördüğünüz gibi. Kılıcı kullanarak, pelerini kullanarak. Burada kullandığım malzemeleri de yeni yeni tanıdığım için onları da keşfetmeye çalışıyorum. Mesela buraya siyah mürekkep üzerine beyaz mürekkep sıçratmışım. Devam ediyorum. Kar yağdığı için ve Husky'lerde olduğu için tabii ki mekan biraz daha buzul mekanlara çekmişim. Öyle bir yerdeymiş gibi. Devam ediyor yolculuğuna ve tırmanıyor tabii ki. Çünkü burada sanırım konu swing Swing'e denk geliyor bunda. Burada da işte dağa tırmanıyormuş. Dolayısıyla orada sallanmışçasına bir kompozisyon oluşturmuşum. Bir de kompozisyonları oluştururken şunu da düşünmeye çalışıyordum. Bir kağıda yazıp o kelimeleri kesip kesip üstüne yerleştirip öyle paylaşıyordum Instagram'da. O yüzden kompozisyonu buna göre oluşturuyordum bazen. Boşluklar bırakmaya çalışıyordum. Ya alt kısımda, üst kısımda, sağda, solda. Hem burada uzaklık, yakınlık ilişkisini tonlarla kurmaya çalışmışım. Bakın işte burası daha koyu, gitgide açıklaşıyor. Hem de dikkati sağ tarafa biraz daha çekiyorum ve boşluklar bırakıyorum. Hem kompozisyon açısından iyi olsun hem de o yazıları rahat koyabileyim diye. Burada da konumuz pattern. Sanırım balık üzerinde göstermişim. Balığın üstünde bazı dokular olduğu için. Aslında Bozo oyuncak bir ayı. Zaten kendisi de tasarımı da öyle ama hikayede de öyle. Oyuncak bir ayı. Yani normal ayının özelliklerini taşımıyor. Ama burada tabii zorlanıyorum. Hikayeyi de nasıl yazarım, nasıl uydururum <laughs> buna da uğraşıyorum bir yandan. Ayı olduğu için de işte balık avladığını ama balık yemediğini aslında. Çünkü oyuncak bir ayı olduğu için balık yemiyor ama yine de o dürtüleri varmış gibi. Kendisini ayı gibi hissediyor bir yandan da diye bir hikaye uydurmuştum burada. Devam edelim. Bu da sevdiğim çizimlerden bir tanesi. Burada da işte Snow'du konumuz. Karlı bir yerde ve artık yeni bir yaratıkla karşılaşıyor Bozo. Tırmandı ya az önce, dağa tırmandı. İşte bazı yollardan gitti. Karlı dağlardan. Zirveye ulaştı. Orada bir yaratıkla karşılaşıyor ve tahmin ediyorsunuz az çok ne olduğunu. Ejderha tarzı bir yaratık. Çünkü sonraki günümüzün konusu da zaten ejderha. Burada yine ejderha ile bir karşılaşması. Kılıcına bir büyü gibi bir şey eklemiştim, hatırlıyorsunuz. Sanki onu şarj ediyormuş gibi, enerji topluyormuş gibi ve kendisi de işte haykırıyor. Yaratıkla karşılaştı ve onunla savaşa girecek. Ve sonraki güne geçiyoruz. Şimdi bugünümüzün konusu ash, yani kül. Düşmanımız ejderha olduğu için ateş püskürmüş ve etrafta işte küller varmış gibi düşünmelerini istemiş. Aslında bundan sonra konulara da bağlamaya çalışıyorum. Evet, ama bir gün önceyle de alakası olsun istiyorum. Yani bir gün önce bir ejderha vardı. Ona bir şey olması lazım. Bozo işte onu yenmiş ve mağlup etmiş burada. Onu görüyoruz. Doğaçlama gidiyorum. Yani ejderha var. Bir gün sonraki konu ne? Onu düşünüyorum. İşte overgrown mesela bir gün sonraki konu. Ejderha vardı. Onun boğazıyla alakalı bir hikaye uydurmam gerekiyor. Ne olabilir diye düşünüyorum ve içinde bir yumurta varmış falan. Hazır buraya gelmişken bir malzemeleri de tanıyalım. Bunları göstermedim size. Şurada gördüğünüz tonlamaları falan, tabii renk de var. Renkler de yine marker. Sanırım şu pembe, hafif pembe olan kısımlar mürekkep. Pembeyi de gösterebilirim aslında size de. O da şöyle bir şey. Yine Winsor and Newton'un şöyle bir mürekkebiydi. Crimson'mış. Bu mürekkepleri de kullanıyordum. Dediğim gibi Inktober, yani adı üzerinde mürekkep ağırlıklı bir etkinlik olduğu için elimden geldiğince mürekkepleri de kullanıyordum. Ama henüz mürekkeple o tonlamaları suyla ne kadar karıştıracağım, uygun çok fırçam da yoktu. O yüzden şu markerları da kullanıyordum. Bunlar da seviye seviye böyle.
Azalmış bayağı. Genelde 3 çeşit kullanıyordum. 1 numara, 3 numara ve genelde siyah. Bu normalde onlara göre fazla siyah aslında. Belki 5 derece falan kullanırdım. Bu direkt siyah olan. Evet. 1, 3, bir tane de 5, yani bu kadar siyah değil de biraz daha koyu rengini kullanmıştım genelde tonlamalar için. Şunları da göstereyim. Bu da normalde fırça uçlu kalemler kartuşlu oluyor. Kartuşlu oluyor bildiğim kadarıyla. Bana çok kullanışlı gelmiyordu yani almak istemiyordum. Mürekkepler daha ucuz olduğu için toplu halde satıldığında sulu boya fırçaları var. Onların içini mürekkeple doldurup kullanabilir miyim diye düşünmüştüm. Kullanabiliyorsunuz. Evet, fırça etkisi var. İnceden kalına falan rahatça kullanabiliyorsunuz ama bunda da bir problem var. Çok çabuk akıyor. Sonuçta sulu boyada fazla su kullandığınız için çok önemli olmuyor. Buradan suyun akması bir problem yaratmıyor ama mürekkep için çok tercih edilen bir şey değil aslında. Çünkü damlıyor. Bir süre sonra böyle dik tuttuğunuz zaman burada birikiyor ve bir anda çok fazla mürekkep damlayabiliyor. O yüzden bunu işin aslı çok kullanamadım. Sadece bu tarz geniş alanlar olduğu zaman hem bu fırçayı kullanıyordum hem de aslında sulu boya fırçası ama biraz da kirlenmiş veya bu fırçayı kullanıyordum. Evet, malzemeler de böyleydi. Sonraki gün yumurtayı almış götürüyor. Şimdi mesela bugün bu konu başlığıyla alakası yok. Konu başlığı Legend normalde. Ama burada işte kahramanımız zaten Bozo olduğu için karede kahramanımız varsa o konu tamamdır demişim. Bu arada yaptığı şey de işte o boğazdaki yumurtayı çıkarıyor ve kılıcını yine şarj ettiğini görüyoruz. Ve zıplıyor. Belli ki yumurtaya bir şey yapacak. Ve yumurtaya kılıcını saplıyor. Oradan bazı şeyler çıktığını görüyoruz. Bozo'ya şu an biraz daha yakından bakıyoruz. Önceki çizimlerde biraz daha uzaktan bakıyoruz. Bunlar çok güzel çalışmalar aslında. Özellikle animasyon çalışanlar için veya karakter dizaynı yapanlar için aynı karakteri farklı uzaklıklarda ve farklı açılarda çizmek ve bunu işte her gün belli bir hikayeye uyacak şekilde yapmak çok zor, evet, ama aynı oranda da hızlı gelişmenizi sağlayan bir şey. Çünkü hatalarınızı çok çabuk görüyorsunuz. Azıcık göbeğini fazla çizsen şişman bir ayı oluyor. Kollarını işte büyük küçük çizsen çok garip durabiliyor. Belki dışarıdan bakan bir insan ilk görüşte fark etmiyor olabilir ama çizer olarak ben çok fark ediyordum ve aşırı rahatsız edebiliyor sizi. Devam edelim. Büyük kılıçları da çok seviyordum ben. O yüzden de aslında biraz verdim Bozo'nun eline bir kılıç ve şunu da çok yapmak istiyordum. Yani küçük bir karakter. Evet, oyuncak ayı sevimli aslında, tatlı da bir karakter ama bir taraftan da ölümcül. Büyük bir kılıcı var falan. Hani kılıç büyük, işte kahraman küçük. O aradaki garipliği de kurmak istemiştim. Bunu da etkisi olan bazı şeyler var. Birisi zaten çok sürekli bastı. Child of Light.